Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Souls-like severler. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte öncesinde burayı toplayacağım demiştim. Burayı bir topluyorum. Şimdi buradan aşağı indim. Şu arkadaşlar belki hatırlarsınız. Black Hat Badger isminde bir karakter. Hani bunun şey olduğunu söylüyorlardı. Yani daha önce bize söylemişlerdi veya en azından hani bu karakter işte kolay kolay ölmez falan diyorlardı. Buna benzeyen karakterler bunu öldürmek istiyorlar vesaire. Kendisi çeşitli itemlar satıyor. En çok şu Iron Fortress işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Parası olan arkadaşlar şu an alabilirler. Gerekirse daha sonra alabilirsiniz. Bir de Anti-Air Death Blow text'i var. Özel bir saldırı tekniği için. Iron Fortress bir şey prostetik kullanmanız durumunda baktığınız yönden bir şemsiye açıyorsunuz. Baktığınız yönden o şemsiyeye saldıran herhangi bir saldırı damage vurmuyor. Ya da damage çok az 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 olacak şekilde vuruyor. Öyle bir özelliği var. Bu bölgeye daha sonra da gelebilirsiniz. Hani şu an burayı yapmak zorunda değilsiniz. Ben genelde şu an geliyorum. Bana daha mantıklı geliyor yani açıkçası şu an gelmek. Bunlara daha önceden denk gelmiştik. Of. Ama ben hani arkasından yaklaşıp şey yapmıştım. Sinsice öldürmüştüm kendisini. Doğal olarak şu an olduğu kadar zorlamamışlardı bizi. Bir de şuradan şunları şimdilik kullanmıyorum. Onları bir çıkartayım. Karşı tarafta çok tanıdık gelebilir. Çünkü orada daha önce bulunduk. Orada biri var ama. Ha. Karşı tarafı birazdan göstereceğim. Hop, şunu da alalım. Güzel. Şöyle ki şu kırık köprüye daha önce denk gelmiştik. Sağ aşağıdan gittiğim zaman şuraya mesela item atlamışım, onu da alayım. Sağ aşağıdan gittiğim zaman yılanla karşılaşmıştık biz. Şurada bir tane mini boss kesmiştik. Biraz daha da zincirli düşman vardı. Burası aslında oranın karşısı, o köprünün kırılmadan önce gidilebilen yeri. Evet, hop. Bunlar Black Hat Badger'dan bahsediyorlar. Hani duydum mu gördüm mü vesaire. Şu amcayı aslında öldürmemizin bir anlamı yok ama gene de öldüreceğim. Gıcık oldum çünkü. Hop. Gel buraya. Hop. Tamamdır. Bu bölge bu kadar olsa gerek. Önemli olan burada hani Black Hat Badger'ı göstermekti. Hani onun sattığı itemler vesaire.
Hop. Bırak, bırak orayı. Heh. Şöyle bir çökelim. Bunları zaten dinledik. Şu arkadaş belki yine hatırlarsınız, oyunun başında ilk karşılaştığımız mini boss'tu. Hani artık onlar normal NPC olarak karşımıza çıkıyorlar. Yok öyle. Pıt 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 pıt. Ulan var ya, gerçekten uğraştırıyorsun he. Şimdi bu gölün altındaki ve ilerideki birkaç tane item almadım. Onları daha sonra suyun içerisinde yüzmeyi öğrendiğimiz zaman almayı planlıyorum. Ninjutsu'muz var. Puppeteer'ı takıyor olacağım ben şimdilik. Hani çok şu an kullanacağım bir şey değil belki ama hani elbet bir gün kullanırız diye düşünüyorum. Mortal Draw oyunun genellikle hemen hemen her yerinde kullanacağımız ana combat art olarak geçecek. Yani çünkü en güçlüsü o. Hani diğerleri onun yanında çok bir şey ifade etmiyor. Şu an level olarak kaçım? Level 9'um, güzel. Şimdi level 9 yetecek mi bilmiyorum da yeterse bir şey yapmak niyetim var. Hop. Acquire skills diyelim. Güzel, tam yetti, harika. Şimdi bunu aldık. Bunu kullanmak için almadım. Hani dediğim gibi Mortal Blade varken o, yani daha Mortal Draw varken diğer combat artlar, yani o kırmızı skill'ler çok da bir şey ifade etmiyor. Belki hani eğlence olsun veya estetik bir görünüm var vesaire şeklinde kullanmak isteyebilirsiniz. Ama damage anlamında hani tercih edeceğiniz bir şey değil kesinlikle. Şimdi şuradan ilerliyoruz. O en üst veya en sondaki skill'i almış olmamın temel sebebi şu. Şimdi Isshin'le burada karşılaştığınızda eğer ki şey yapmışsanız,
これ、このきて極めた。
"Have you mastered any Shinobi Techniques?"
ああ、確か にな。
diye soruyor ya. Onu sorduğunda eğer yapmışsanız buna evet cevabını veriyorsunuz.
関、帯。
Evet cevabını verirseniz size Mushin esoterik text'ini veriyor.
しか関、天狗、わしよ。
Onun önemi nedir? Onu bir göstereyim. İşte Acquire Skills derseniz Mushin sahip olduğunuz o skill'i bir üst seviyeye götürmenizi sağlıyor. Yani nasıl diyeyim? Hani bu herhangi bir şeyin sonunda herhangi bir Skill setinin sonunda, skill tree'sinin sonundaki özelliği daha da güçlü şekilde kullanmanızı sağlıyor. Olayı o. Bunu alabilmek için, yani bunun nasıl alındığını gösterebilmek için aslında şey yapmış oldum. O skill'i almış oldum ben. Hop. Bundan bunu alalım. Dediğim gibi ama yani New Game Plus'a geçmeden, New Game Plus'ta birkaç kez oyunu bitirmeden her şeyi almanız mümkün değil. O yüzden hani çok da dert etmeyebilirsiniz belki. Şu an için bunlara dinlenmeksizin ilerlemeye devam ediyor olacağım. Sunken Valley tarafına geldik. Şöyle bir önemi var şu anki ilerleyişimin. Buraya Mortal Blade'i alıp gelmeniz lazım. Yani Mortal Blade'i almadan bu bölgeye gelmenizin bir mantığı yok. Yani gelseniz olur mu? Evet, hani bölgeyi keşfedersiniz vesaire ama bölgenin sonundaki boss'u kesemezsiniz. Hop. Aklınızda bulunsun. Dur bakayım. Buradan mıydı? Doğru mu hatırlıyorum? Etrafa bakıyor ya. <laughs> Üzerine atladım. Dibinde atladım de yani. Ona rağmen geçmiş etrafa bakıyor. Hop. Evet, buradanmış. Doğru gelmişim. Burada bir tane Gourd Seed'imiz var. O biraz önemli. Hani sonuçta Estus Flask'a etki edecek. Yellow Gunpowder aldık. Orası diğer bölge. Hop. Şöyle yapabiliriz. Aşağıda şey yoktu diye hatırlıyorum. Okey. Şuradan şuraya. Hop. Dağdaki bu aralığı takip ederek ilerliyor olacağız. Temelde. Hop. Şu barı olan şey bir kertenkele. O yüzden çok dert etmeseniz de olur. Şimdi burada önemli bir şey var. Şöyle ki aşağıda iki tane düşman var. Her iki düşman da birbirinden daha sıkıntılı. Bu değil. Gerçekten sıkıntılı olduğunu düşüneceğiniz iki tane düşman var. Hemen ileride de bir tane şey var. Bonfire var. Eğer ki düşmanlarla zorlanıyorsanız direkt bonfire yakmaya gidebilirsiniz. Düşmanlar bunlar. Hop. Bir tanesi solundaki işte manyak. Çoklu mermi atarak saldırdıkları için hani çok böyle rahat kesilecek şeyler değiller. Ulan var ya.
Gel buraya gel. Kaçma. Hop. Güzel. Burada eğer ki bunları kesmekle zorlanırsanız, çünkü özellikle o çoklu mermi atıyor oluşu biraz rahatsız edebiliyor. Beni rahatsız etmişti ilk oynadığım zaman. Direkt bu bonfire'a oturmaya çalışabilirsiniz. Şöyle bir arkadaş var. Tık diye öldüler. Kendisi can veriyor. Burayı hafife almışız şeklinde konuşuyor açıkçası. Şurada bir rest diyelim. Şimdi burada bir tane mini boss var. Bu mini boss oyunun zor mini bosslarından. Mini boss'a gitmek için hani aşağı direkt zıplayıp atlayın. Zaten takip edebildiğiniz neredeyse tek, tek bir rota var. Hani çok alternatif gidebileceğiniz bir yer yok. Her türlü bu mini boss'a denk gelirsiniz diye düşünüyorum. Evet. Müthiş. Dodge'ladığımı düşündüğüm halde dodge'lamamışım. Çok agresif saldırıları var. Damage'ı çok yüksek bir mini boss. Cheese'lemek istiyorsanız hani şey yapabilirsiniz. Uzaklaşıp, ki ben galiba cheese'lemek zorunda kalacağım bu arkadaşı. Bunu sen istedin dostum. Şimdi oradan da buraya saldıracaklar tabii. Okey. Peki. Normal kapışalım madem. Şu kendine çektiği hareket çok sıkıntılı. Gerekirse zıplayarak, gerekirse sağa sola dash atarak kaçın derim. Çok az damage vurulabildiği için kendisine posture'ını doldurmak da canını azaltmak da her türlü sıkıntı oluyor açıkçası. Hop. Oyunda bu Snake Eyes boss'undan iki tane var. Yani iki diye hatırlıyorum. Her ikisi de gerçekten biraz uğraştıran, yüksek damage output'lu karakterler. Hop. Prostetikleri kullanmakta fayda var. Yani sonuçta bunları kullanmayacaksak niye aldık tadında.
Ya dodge'ladım. Bastım şeye. Dodge'da ha. Mortal Draw bu. Yani bunlar da Mortal Draw da kullanabilirsiniz. Ama Mortal Draw da prostetikler gibi şey yer. Nedir adı? Spirit Emblem yer. Ama adam karşı tarafa blokluyor dahi olsa şey yapabilirsiniz. Yani damage vurabilirsiniz ve aynı zamanda canını azaltabilirsiniz. Yani posture falan da vurabilirsiniz. Mortal Blade o yüzden hani bayağı hani nasıl diyeyim OP, hani overpower olarak değerlendirilebilecek bir skill. Combat Art'ta hani Mortal Blade tutarak oynuyoruz. Şimdi burada önemli bir şey var. Şurada bir açıklık var. Oradan düşebilirsiniz. <laughs> Aklınızda olsun. Düştüğünüzde sıkıntı değil. Düşerken tutunmanız gereken bir yer var. Yani oraya tutunsanız hayatta kalırsınız. Yani şuradan tutunarak buraya çıkıyorsunuz sonuç olarak. Yani düşmek ölmek demek değil. Ama bazen dümdüz karşıya koşarken insan aşağıya düşebiliyor. Düşünce de hani sık. Ben de vurabilir miyim? Öl bakayım. Son anda bastım. Hop. Güzel. Bunları öldürdük. Hop. Şimdi burada sessiz sessiz ilerlemeye çalışıyor olabilirsiniz. Ses çıkartan şeyler var. Şu yerdeki samanlı taşlar diyeyim, yani samanların üstünde duran taşlara basarsanız çok yüksek oranda ses çıkıyor ve etraftaki bütün düşmanlar sizin nerede olduğunuzu öğrenebiliyorlar. Aklınızda olsun. Hani eğer sessiz ilerlemek çabası içerisindeyseniz benim gibi basmamaya çalışın onlara derim. Burada genellikle hani nedir adı? Upgrade materyalleriyle dolu bir yer. Bir de düşmanlara arkadan saldırırken veya işte bu posture'ları dolduğunda saldırdığım zaman aynen şöyle ses çıkıyor. Saldırdığım zaman hani bir tane böyle daha koyu bir kırmızı işaret çıkıyor. O şeyden dolayı ninjutsu olarak bende şu an Puppeteer var. Hani gizli bir şekilde öldürmekte olduğum veya öldürürken işte o pozisyonu falan bitirip öldürmekte olduğum herhangi bir düşmanı kendi yanıma çekebiliyorum. Yani o benim için savaşabiliyor belli bir süre. Ninjutsu, sahip olduğum ninjutsu ona yarıyor Puppeteer. Ama hani o da yine aynı şekilde Spirit Emblem tüketen bir şey. Aklınızda bulunsun. Şöyle resetleyelim.
Nereden değiştiriyoruz diye merak ediyorsanız hani şuradan değiştiriyoruz. Ninjutsu olarak hani Combat Art Ninjutsu imkanımız var. Şimdi şuradan bir şurayı bir alayım. Burada değişik bir şeyimiz olacak. Sol üstten mi sağ üstten miydi? Bir yerden tekrar, tekrar buraya geleceğim ben. Yani yol buraya çıkacak daha doğrusu. Ben illa gelmek istediğim için değil de yolum buraya çıkacak. Pıt pıt. Tam nereden çıkacağımı görmedim sadece o yolun. Bu hani daha önceki videolarda buna denk gelmiştik. Şöyle bir farkı var. Bir önceki videodaki hani benzer mini boss'tan. Bu boss veya bu mini boss çok çok daha az posture damage vuruyor. Yani bunu kesmesi daha kolay. Diğerine nazaran. Prayer bead'lerimizi aldık. Şuradan Large Fan'i almış oldum. Onları zaten bu bölümü tamamlamadan önce birkaç tane şey yaparken gösteriyor olurum. Nerede ve nasıl kullanıldığını. Large Fan daha çok bir nasıl diyeyim, bir yan görevi yaparken kullandığımız bir şey. Şeyden ziyade. Oyun içerisinde combat'ta da kullanılabiliyor. Upgrade edip mesela alevli Large Fan'e falan çevirip şey yapabiliyorsunuz. Buradan değil. Şey yapabiliyorsunuz. Hani düşmanları yakacak şekilde saldırmasını falan sağlayabiliyorsunuz ama ondan da öte biraz daha bir yan quest yapmak için kullanıldığını gördüm daha çok. Hani geçip birebir saldırı silahı olarak kullanılmasından ziyade. Hop. Buradan şuraya. Orası var. Şurası var. İlk buraya gidiyorum diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyormuşum. Okey. Tamam, burası işte az önce tekrar döneceğim dediğim Bonfire'a dönüş yolu oldu. Hop. Şuradan tekrar içeri girdik. Çömel. Şimdi biraz daha hızlı gideriz diye düşünüyorum. Hop.
Hop. Orada bir yer var. Burada bir yer var. Tamam, bu Divine Confetti. Tamam, burası kertenkelelerin olduğu yer. Heh. Prayer Bead. Aynen, bunu almaya çalışıyorum. Aldım. Hop. Hop. Dur bakayım. Hı. Şöyle gideceğiz. Bir an göremedim. Hı. Buraya gideceğim. Buradan tekrar buraya gelmiş olacağım. Şimdi gerçi şu kısmı da yapıp ondan sonrasında o yan görevlerle ilgili kısmı aradan çıkartalım. Tık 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 tık. Yani yan görevleri en sona bıraksak da olur diye düşünüyorum. Yan görevleri en sona bırakalım. En sona kastım hani bu Sunken Valley kısmını tamamladıktan sonra yapmamız daha mantıklı olabilir. Çünkü Puppeteer'la falan bir şey yapıyor olacağız. Şimdi burada şu yılanı görüyorsunuz ya da görmüyorsunuz. <laughs> Ben ilk oyunda görmemiştim. Karşıya geçmeye çalışırken yılan oradan çıkıp size saldırıyor olacak. Kendinizi aşağı atın o yılan size saldırmadan. Sağ taraftan ilerliyoruz. Yılan bizi öldürmeye çalışıyor. Biz buradan kaçmaya çalışıyoruz tadında. Hop. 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 Burada bir tane yine bonfire'ımız var. Bu bonfire'ı dinleyelim. Bir sonraki videoda buradan devam ediyor olacağız.